Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bit pazarına geldik. Burası neresiydi Akif?
Tuzla.
Tuzla.
Tuzla bit pazarı işte.
Tuzla bit pazarıymış arkadaşlar.
İş Bankası.
Arkadaşım Akif, iş yerinden arkadaşım bu arada. Tuzla'da bit pazarına gitmek istedim. Yolu bilmediğim için rica ettim. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. 100 TL'miz var. 100 TL'ye ne alabiliriz? Ona bakacağız. Eğer bulduğum güzel bir şey bulursam bunu çekilişle bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Güzel bir şey bulabilirsem yani. Evet, masayı da malzemeler bu. Burada benim istediğim aletler var ya. Böyle bir şey yok. Ama ikinci el değil, sıfır gibi duruyor bunlar. Hayırlısı. Tabii hep
Hep de sıfır değil. Burada ikinci elleri de var bak.
ikinci eller de var. Gördüğünüz gibi bayağı bir harcanmış. Aa bak arkadaşlar, geçenlerde buz mavisini tanıtmıştım. Burada bir sürü led far ampulü var ya. Abi fiyatları ne?
Ekran. Telefon ekran. Ekranları var. Bayağı dolu. Yani telefonu kırılan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Kırık camınız varsa gelip buradan ekran alabilirsiniz. Şunlardan almak istiyorum. Bayağı pahalıydı ama. Ne diyorlar bunlara? Buz okeyinde falan kullanılıyor zaten. Bunun bir değişik ismi daha vardı da şu an aklıma gel.
Ve bunlar da kumandalı arabalar.
Kanka bir tane bilgisayar buldum. Abi. Kardeşim. Çalışıyoruz değil mi? Bak. Şimdi anlatmaya
İçine biraz daha girmemiz lazım.
dalalım. Gel kardeşim biraz da bu tarafa gidelim. Ama orada bak bir kişi daha çekim yapıyordu. Gördüm onu. O bir tane çekim yapan kardeşimiz var. Sadece bit pazarıyla alakalı çekimler yapıyor da o muydu diye bir baktım. Tam çıkaramadım. Akşam videolarına bir daha bakayım. Kart şeyleri falan var abi, görüyor musun? Gel. Abi bir şey kalmamış ki, biz gelene kadar zaten bitmiş. Erken gelmemiz lazım galiba.
Biraz daha erken saatlerde gelmek lazım.
Adamlar saat 7'de gelmiş kanka. Şunu görüyor musun? Kesin fare kapandı. Evet, Samsung'un kaç bu modeli? SM diyor. SMN 750 falan. O da aynı. Bunları hatırlarsın Nokia'nın.
Fotoğraf makinesine baksana.
Nasıl gördün kapağını kapalı oldu hemen?
Evet, parfümlerimiz 10 TL. Şunu merak ettim. Abi şu ne kadar şunların fiyatı?
Ne o?
Helikopteri?
100 lira.
100 lira. Sana güzel bir şey ya. Çalışıyor mu acaba? Çalışsa emin olsam alacağım da. Gel ver bu taraftan. Abi bunu çalışacak. İyi, kolay gelsin. Lambaymış ya. Akif kamerayı gördün mü? Bize göre yine bir şey bulamadık. Direkt
Bence tüfeği sor Emrah.
abi tüfeği sorsak ne yapacağız? Nereye getireceğiz lan? Bir de harbisi var ya.
Pardon.
<laughs> Harbili tüfek. Kardeşim arabaya koymaklık. Oo, jopları da var abi. Görüyorsunuz işlemeli işlemeli. Ne kadar bunları? 10 lira. Plastik olanı da var.
10 lira, 5 lira.
Gördüğünüz gibi koydunuz mu? Aslında bir tane alayım ama arabada yasak şu an.
Güzel değil mi?
Tokat Tural Erbaa 10 numara.
Onu oradan çekme bak.
O memleket abi.
Artvin buldum, gördün mü?
Memleketin arkada görünsün.
Tamam, alacağım abi.
Yok abiye cevap veriyorum. Ver ben açayım başkan oradan.
Oradan Ben aldım zaten. Ne kadar?
7 lira abicim.
7 lira. Aslında bir tane de böyle bir şey almak lazım.
Martin'i de buldum.
5 lira abicim, hemen anında yazıp teslim ediyorum.
Aynen Artvin. <laughs>
Onu alayım abi.
Poşetleyeceğim mi abi?
Aynen. Ali abi.
Kameralarımız var. Çalışır bir şey bulabilsek alacağız da. Samsung'u. Şimdi arkadaşlar artıyı ve eksiği takalım. Açıldı. Çok da iyi çekiyor Samsung.
Elini çeksene. Çalıştığını görelim.
Aynen. Evet arkadaşlar, bunu alıp bir arkadaşımıza çekilişte verebilirim. Kapatıyoruz. Çalıştığını görüyoruz. Ben bir sorayım bunu ne kadar diye. Abi ne kadar? Alalım. Kanka. Şu radyoymuş kanka. 5 lira diyor.
Aslında o daha değişik.
Tamam. Bunu da alayım. Bunu aldık arkadaşlar. Çekilişte bunları hep sunacağım. Satacağım. Ben araç için bir vantilatör gördüm. Bu vantilatörü 5 liraya dayıdan aldım. İşte çalıştığını bilmediğimiz için ne kadar garanti olabilir? Şunları mesela. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha çok çeşit var. Aklınız karışabilir almaya. Yeltenemiyorsunuz bile. Ferrari kornası bile var ya. Gel oraya bak. Daha iyi bak, bu daha iyiymiş ya. Gördün mü?
Ama o çakmakla.
Araba. Aynen. Bunun ucu çakmaklığa bağlanıyor. Vantilatörü. Araç için uygun. Bu da uygun ama USB'li olanı daha iyi. Daha iyi. Hani evde de kullanabilirsin.
Yani.
Şuraya baksana ya.
Bir sürü çeşit var ya. Yine tabletler, telefonlar. Değişik değişik markaları var ya. Öyle bilindik fazla.
Bilip görmediğim markalar var.
Yani bilmediğimiz markalar var daha doğrusu. Fiyatları ne?
Değil abi. Bu buradan alıyoruz.
Aa, şu gördüğünüz bilgisayar 250. Anakartlar da var ha.
Forkla uğraşmıyoruz. Geleceğim bir sonraki gördüğüm yapalım.
Yüzüğe bak. Şöyle bir yüzüğüm olmasını istemiştim ama almışım. Güzel malzemeler var ya. Nokia'nın. Kolay gelsin. Şu telefon ne? Oğlum telefonun markası ne ya? Böyle bir telefon mu var? Evet arkadaşlar. Güvercin Besleme kanalından Ferdi arkadaşımıza buradan bir güvercin almak isterdim ama buradan işe gideceğim için. Güvercinler güzel. Belki bir gün o da gelip kendisi de görmek ister. Güvercinin fiyatları ne abi?
Aydın, Aydın. Güvercinler ne kadar?
Akifçimin kulakları üşümüş. Şunlar daha iyi.
Kadar büyük yok aynı.
Şunlar.
E onun içine koy.
Şu.
Ne kadar abla bunlar?
5 lira.
İki tane alalım mı?
İkisi 7 liraya olur.
Olmaz abi.
Olur ya.
<laughs> Akşam pazarı yapıyoruz.
Niye yok?
Kulaklarımız üşüdü. Kulaklık almaya çalışıyoruz. Alalım.
Neden olmaz abla?
Neden mi olmaz? 4 lira bana gelişi var. Ben niye duruyorum ki burada?
Ha 4 lira gelişi var. Tamam buçuk olsun.
He kurban. He kurban.
Tamam, iki tanesini 10 liraya alalım. Evet, iki tane Akif'le ben kulaklık aldık. Deneyelim Akif, tak bakayım güzel yakışacak mı? Bakayım. Aa, bayağı güzel oldu. Haydi gidelim. Sadece ihtiyacım vardı. Bir tane vardı, o eskimişti bayağıdır. Güzel oldu ya. Kulaklarımız da üşümüş. Evet, sonuç alamıyoruz arkadaşlar.
Bu ne acaba?
Çakmak mı? Bak canı.
Sıfır, o benim oldu da şuradan.
Ne kadar fiyatı bunun? O 100 lira.
Liste yapıp gelmen lazım. Aradıklarını daha çabuk bulabilirsin. Şimdi kafanda bir sürü şey var. Hangisini alacağını düşünüyorsun burada.
Tabii buraya gelmeden önce kafanda oluşturman lazım alacaklarını.
Ama onları liste haline de Evet arkadaşlar, hava soğuk, üşüdük. İki çay içelim dedik. Akif'le beraber biraz dinleneceğiz. Sonra gezmeye devam edeceğiz yine. Bu arada bulduğumuz şeyler şu ana kadar 3 tane, 2 tane ufak çay aldık. Aynen, 2 küçük çay alıyoruz. Bulduğumuz şeyleri 3 tane, daha birçok şey bulabilirdik aslında. Bakıyoruz, bir de geç geldik. Saat 9 gibi buradaydık. Daha da erken gelmemiz lazım iyi şeyler bulmak için. Bulduk mu bir şeyler bulduk. Hem sizlere de göstermiş olduk neler bulabileceğinizi. Devam edeceğiz. Şu anlık kesiyorum. Evet arkadaşlar, hava soğuk. Aldığımız şeylere bakalım. Çayımızı yudumlarken bir tane vantilatör aldık. Yaz için tabii bu. Şimdilik gördüğünüz gibi kullanılır. Transmittermiş. Çalışıyor dedi. Aldık. Denemedik. Bir tane de fotoğraf makinesi aldık. Evet arkadaşlar. Bunları çekilişte sunacağım büyük ihtimalle. Çalışıyor hepsi de şu anlık. 3 tane şey aldık. Kaç TL'ydi? 20 TL aldık hepsini.
Hepsini 15 liraya aldık ya.
15 miydi? Ha, pardon, kulaklıkla birlikte 20 TL.
Evet.
Aynen, kendi kulaklarımız da üşüdüğü için yani bir tane de kulaklık aldık. Onlar da güzel. 5 liraya da kulaklık aldık. Toplam 20 TL. Şimdi toplayalım. Çayımızı içelim, devam edeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, telefon için gerekli olan ayak, bir de selfie çubuğu alacağız. Hepsini toplam 15 lira. Bir bunu, bir de selfie çubuğuyla beraber aparatını alacağız. Bir de ayak, bir de aparatı, ikisi beraber. Gel şu tarafa gidelim.
Aldığımız malzeme o galiba.
Aynen, şimdi bakalım. Vay, çok iyiyim. Siyah mı alsam mavi? Mavi daha iyi gibi duruyor.
Yani zevkler, renkler tartışılmıyor. Emrah'cığım daha fazla bir şey bulamadık galiba.
Aynen. Ya bakıyoruz. Bak, gördükçe alıyoruz. Güzel bence. Yani iki şeyi 15 liraya. Normalde piyasada olanın altını alıyoruz.
Normalde bir selfie çubuğu bir 15 lira falan galiba ya.
O da en adisi. Çok iyi ya. Bir de pilli. Kendinden şarjda odaklanabilir.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ev hanımları için gereken malzemeyi bulduk. Dayımız işi çözmüş, profesyonel patates kesme aleti yapmış.
Kıbrıs'tan abi domatesi, patatesi getir. Çipsini, çitozunu, rafısını yapıyor. Abi robotu var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden. 3 tane kanalı, 12 tane bıçağı var. Bunu getirdim. Bunu yerim sağa, yerim sola. Bunları çevirme. Niye yağ hemen altı üstü beraber sürpriz olarak kızarıyor. Göz çitoz yapıyor.
Abi normal patates.
Tabağa patlıcanı, soğanı getir, acılar göze kaçmaz. Kıyma misali bıçak el parmak kesmiyor. Böyle ikinci kanal alırsan ver de bizlere böyle getir. Rapız da keser. Kıyma diz fırında paneli oturtma.
Rafız.
Bunları da çocuklara ruhun Ankara'nın makarnasını da yapar. 10 liraya bitiriyoruz.
Çok güzel yapmış yani. Çok güzel yapmış.
Yazıyor burada Türkçe, İngiliz, Arapça olarak.
Evet arkadaşlar, ev hanımlarına gidecek bir malzemeydi. Tabii bizim işimize yaramıyor şu an. Biz bakmaya devam ediyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır aradığım aksiyon kamerasını bit pazarında buldum. Kaç lira diye <laughs> sormayın. Cevap veremeyeceğim. 250 aldım. Yani normal piyasadan daha uygun bana göre, sıfır ayarında. Gördüğünüz gibi hem su geçirmez kılıfıyla beraber aldım. Çok güzel. Artık bundan sonraki videolarımı bununla çekeceğim. Bunun kafa başlarını da bulabilirsem artık bununla devam edeceğim. Çok güzel. Hani 250 lira, yani şu an harika bir şeye sahibim diyebilirim. Şimdi aldık malzememizi, gidelim. Yani oho, aksiyon kameramız. Abi bir bunu almadık. Bir şu an bu pahalıya geldi. O da hani değer yani. Şu an
Yani şu an en pahalı aldığımız ürün bu diyebilir miyiz?
aynen en pahalı olan ürün bu çünkü bana da çok lazımdı. Yani bu fiyata bunu bulmak biraz imkansız diyebilirim. 250 gibi bir fiyata. Ya belki sabah erkenden gelmiş olsaydık daha ucuz şeyler de bulabilirdik ama şu anda bunu bulmamız bile mucize oldu. Çünkü çok ihtiyacım vardı. Evet. Sabahki yoğunluk biraz düşmüş öğle saatlerine doğru ama beklediğimizden de normalde beklediğimizden de daha kalabalıktı yani. Biz daha az kişi bekliyorduk.
Çok çok fazla kalabalıktı hatta.
Aynen. Çok fazla kalabalıktı yani.
Emrah, sabahki kalabalık yine devam ediyor ama bak orta kavşaktaki arabaları görüyor musun?
Adamlar
Orta kavşağın içine koymuşlar arabaları.
ya hiç sorma ya, polis de bir şey demiyor. <laughs> Herkes orada ama şu pick-up güzel duruyor ya. Bir de kaplama yaptım. Evet arkadaşlar, geziyi sonlandırıyoruz. Bitirdik. En son aksiyon kameramı buldum. 250 TL. Ya fazla bir şey değil. Normalde 1700 750 TL'den aşağı alamıyorsun. Ya aksiyon kameramızı da bulduktan sonra şimdi böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.